Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kaz Music.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Özellikle ilk sıralarda yer alması bekleniyor.
Flight Control.
beş numara, genç yaşına rağmen önceki yarışlarda elde ettiği derecelerle potansiyelini kanıtladı.
Jolly Miss Jill.
iki numara, son zamanlarda formunu yükseltti, bu mesafede iyi bir performans sergileyebilir.
Violent Vixen.
dört numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, pistteki performansı ile öne çıkıyor.
Bustin' Roxy.
bir numara, son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek dikkatleri üzerine çekti.
Diva Banker.
altı numara, uzun mesafelerdeki tecrübesi ile bu yarışta sürpriz yapabilir.
Ma Mi Joe Dreams.
üç numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve son sıralamaları oldukça tatmin edici.
Shelly.
iki numara, istikrarlı bir performansa sahip ve son yarışlarında sürekli üst sıralarda yer aldı.
Idle Gossip.
beş numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlarda gösterdiği hız ve dayanıklılık ile öne çıkıyor.
Beauty S. Bengal.
bir numara, jokeyinin deneyimi ve atın son yarışlardaki performansı, bu yarışta avantaj sağlayabilir.
Island Ride.
dört numara, genç bir at olmasına rağmen, önceki yarışlarda gösterdiği potansiyel ile dikkat çekiyor.
Red Butterfly.
altı numara, uzun bir süre yarış yapmamış olsa da, önceki yarışlardaki performansı ile sürpriz yapabilir.
Puckish.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor ve bu mesafede etkili olabilir.
Stormin' Sammy.
beş numara, son zamanlarda formunu yükselten bir at, jokeyinin de katkısıyla iyi bir sonuç alabilir.
Stars and Stones.
üç numara, daha önceki yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyerek bu koşuda şansını artırıyor.
Dorothy's Happiness.
dört numara, uzun bir aradan sonra geri dönmesi, formunu bulması açısından önemli bir faktör.
Hey Hey Harry.
bir numara, kısa mesafelerdeki tecrübesi ve çıkış hızı ile öne çıkabilir.
Ouch That Hurt.
altı numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık ve yüksek handikap değeri, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Bavarian Cream.
üç numara, önceki yarışlardaki yüksek sıralamaları, bu koşuda da iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Mind of Gold.
on numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, bu mesafede güçlü bir çıkış yapma potansiyeline sahip.
Luna Loca.
bir numara, son yarışlardaki performansı, bu koşuda da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
She Loves to Move.
dört numara, genç yaşına rağmen, önceki yarışlardaki performansı ile dikkat çekiyor ve sürpriz yapabilir.
Coffee Futures.
yedi numara, uzun mesafelerdeki tecrübesi, bu yarışta avantaj sağlayabilir.
Tumbles.
üç numara, son yarışlarında elde ettiği birincilik, bu atın formunun oldukça iyi olduğunu gösteriyor. Mesafe için uygun bir performans sergileyebilir.
Gringotts.
bir numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, bu atın pistteki performansı dikkat çekici. Uzun mesafelerdeki tecrübesi avantaj sağlayabilir.
Love Thyself.
beş numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu atın kazanma şansını artırıyor. Hızlı bir çıkış yapabilirse, öne geçebilir.
Special Pal.
sekiz numara, son derece istikrarlı bir performansa sahip. Bu mesafede daha önceki dereceleri, onun için avantaj oluşturuyor.
Isle Storm.
altı numara, Jockey'nin deneyimi, bu atın yarışta daha iyi bir performans sergilemesine yardımcı olabilir. Hızlı bir başlangıç yapması önemli.
Missus Bell.
dört numara, son yarışlarında elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini gösteriyor. Pistteki durumu, onun için avantaj sağlayabilir.
Civil Service.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği tutarlılık, bu mesafede avantaj sağlayabilir.
Lookin' Super.
iki numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu yarışta iyi bir performans sergileyebileceğini gösteriyor.
Devious Banker.
üç numara, Jockey'nin deneyimi, yarışta önemli bir katkı sağlayabilir.
Bobby the Tank.
dört numara, önceki yarışlarda elde ettiği birincilik, bu yarışta da şansını artırıyor.
Gimme Money.
beş numara, son yarışlardaki performansı, bu mesafede iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Emerald Forest.
altı numara, pist tercihi, bu at için avantaj sağlayabilir.
Sweet Brown Sugar.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor ve istikrarlı bir şekilde üst sıralarda yer alıyor.
True Empress.
iki numara, Jockey'nin deneyimi ve pistteki performansı, bu atın avantajlı bir konumda olmasını sağlıyor.
Good Night and God Bless.
üç numara, uzun bir süre koşmaması, formunu sorgulatabilir ancak geçmişteki dereceleri umut verici.
Sandy's Garden.
dört numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu atın potansiyelini ortaya koyuyor ve yarışa iyi bir başlangıç yapabilir.
Sweet Anniversary.
beş numara, son yarışlarında elde ettiği birincilikler, bu atın formda olduğunu gösteriyor ve kazanma ihtimali yüksek.
Champagne Surprise.
altı numara, kısa mesafelerdeki performansı, bu atın hızlı bir çıkış yapabileceğini gösteriyor.
Tasty Wave.
yedi numara, son yarışlarında gösterdiği istikrarlı performans, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
Trivia.
sekiz numara, deneyimli jokeyi ile birlikte, mesafe ve pist koşullarında avantaj sağlayabilir.
Jayla.
bir numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir performans sergileyebileceğini işaret ediyor.
Laughter.
üç numara, geçmişteki yüksek sıralamaları, bu yarışta da şansını artırıyor.
Sweet Invasion.
dört numara, son yarışındaki performansı, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor.
forty Smooth.
iki numara, uzun süre koşmaması, formunu etkileyebilir ancak geçmişteki dereceleri umut verici.